Tabii. Tabii canım, kesin rüyadır ya. Dördüncü çocuk geliyor neredeyse yolda. Kadın hala rüyadır diyor. İyi. Öyle olsun.
Ay bahçe kocaman ya. Bayıldım, çok güzel.
Ya gel. Daha bunun yukarısı var, içerisi var. Gelin ya, gel, gel.
Göster, göster.
Bayağı büyükmüş ha.
Ha?
Ya arkadaş iyice tozuttunuz ortalığı. Biraz su serpeleyin. Böyle olmaz ki arkadaş ya. Allah Allah.
Kolay gelsin çocuklar.
Aa, Kaya da buradaymış.
Hoş geldiniz.
Ya burada, burada. Kafeye gelmeden sabah buraya geliyor. Kafede iş bitiyor, yine buraya geliyor. Uyumuyor.
Ay benim canım. Demirci. Gel seni bir öpeceğim be.
Yok arkadaş ben sana kendimi öptürmem ya.
Ne demek sağ kendime öptürtmem ya? Niye bana kendine öptürtmüyor musun acaba ha?
Ya arkadaş kesin altında bir çapanoğlu çıkar onun ya. Başın belaya koyarsın sen.
Ya yok çapan mapan. Gel içimden geldi. Ay. Canım benim.
Ya iyi de şimdi sen beni niye öptün ki ya?
Bu şahane fikriniz için.
Vallahi ben de çok beğendim bu düşüncenizi.
Bir şey diyeyim mi? Siz ikiniz kesin cennetliksiniz ha, garanti.
Ya ben kesin cennetliyim. Ama bu da mı yanımda olacak ya? Ben bunu çok istemiyorum yanımda artık ya.
Ulan sen istemiyorsan ben seni hiç istemiyorum ben. Yabaniye bak ya.
Aman iyi be, tamam kavga etmeyin hemen. Hadi sen bize üst katı göster. Gel.
Mola bitti. Çalışmaya devam. Çalış.
Lan bana bak.
Tempo, tempo.
Lan boğarım seni. Allah Allah ya.
Kaya abi. Yenge mi?
Lan. Tövbe estağfurullah oğlum, manyak manyak konuşma arkadaş ya. Onlar benim bacılarım ya. Ya oğlum onlar ya böyle bir sponsor gibi, böyle ne bileyim bir yurt yengesi. Yani yurt annesi gibi olacak. Her konuda yardım edecekler bize. Ulan ben sana ne anlatıyorum ya? İşine baksana arkadaş sen. Lan manyak manyak hareket yapıyorsun. Bak işine bak. Lan oğlum öyle mi silinir hocam? Lan hiç bir işin elinize yakışmaz mı? Bu nedir? Bununla cam mı silinir ya?
Günaydın. Daha açmadık.
Biz icra müdürlüğünden geliyoruz. Haciz yapılacak.
Nasıl ya? Ben çalışıyorum burada. Sahibini arayayım hemen.
Biz bir tespit yapalım da.
Yok yok. Hiçbir şeye dokunmayın. Şöyle oturun lütfen, arıyorum hemen.
Böyle iyi.
Hülya abla şeyden geldiler, icradan haciz yapacağız diyorlar.
Ne hacizi ya, ne saçmalıyorsun sen?
Kafeye mi gelmiş? İnanmıyorum, şaka gibi.
Bak ben hemen geliyorum oraya. Sakın hiçbir şeye dokunmasınlar. Sakın dokundurtma. Tamam mı? Merak da etme, panik yapma. Geliyorum. Hadi bay bay. Gidiyorum ben.
Ya tamam ama tek başına gitme. Avukatı falan ara.
Evet ya, avukatla şey yap. Ben de geleyim.
Yok yok, siz bakın buradaki işlere. Hallederim ben. Tamam, konuşuruz sonra. Allah Allah.
Ya çok acayip ya. Ya ne olsa bu kızın başına geliyor. Vallahi kız kafayı yiyecek ha.
Mahir sen de gitseydin. Kafenin için dışını sen biliyorsun.
Ya ben o kadar bilmiyorum. Ben servisteyim ya. Onu en iyi Melek bilir.
Oo, o işler Melek Hanım'a kaldıysa ben bu da şeytan üçgeni. Bir uçta sen, bir uçta Melek, bir uçta da Kaya. Vallahi o işletmenin hesaplarına bakan vergi memuru var ya, kendini keser be böyle tık tık tık.
Yok ya.
Azer Bey, bunlar Cevherlerin çocukları değil mi? Bir ordu koruma getirmiş çocukları.
Murat, Mehdi abin çıkışta gelip alacak seni, tamam mı? Benim toplantılarım var.
Tamam.
Gel.
Gel.
Mehdi, bir öğren bakalım neler oluyormuş.
Tamam Azer Bey.
Gel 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 gel. Hoş geldin Bahar'cığım. Önce ben...
Hoş geldin Taha.
Neymiş olay?
Hiçbir şey öğrenemedim. Bize böyle talimat verildi diyor. Bir süre çocukları korumalar götürüp getirecekmiş.
Allah Allah.
Şirkete mi efendim?
Evet.
Anlayışınız için gerçekten çok teşekkür ederim. Yani anlattığım gibi bir sürü şey böyle üst üste gelince atlanmış herhalde. Ama böyle bir şey asla <laughs> tekrarlanmaz. Hatta şimdi hesabı bir kontrol ederseniz olasılıkla paranın hepsi geçmiştir diye düşünüyorum.
Evet, aradı arkadaşlar. Teşekkürler. İyi günler.
İyi günler. Ceylan nasıl oldu bu?
Vallahi bilmiyorum ki Hülya abla. Şimdiye kadar Melek Hanım ilgileniyormuş bu işlerle. Herhalde.
Tamam. Halledeceğiz bir şekilde. Sen ne kadar dosya varsa bana getirsene.
Tamam, getiriyorum.
Peki Hülya Hanım, benim size yardımcı olacağım başka bir konu var mı?
Çok teşekkürler Adem Bey. Gerçekten hemen koşup geldiniz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
İyi günler. Ay. Ay. Ay.
Hepsini getirdim Hülya abla.
Ha. Tamam. Ceylan, bana şöyle güzel de bir kahve yapsana hadi.
Tamam.
Bakalım daha nelerle karşılaşacağız.
Hoş geldiniz Zeynep Hanım.
Sağ ol Arda. Hoş bulduk. Arda, canım senden bir şey rica edeceğim ben.
Tabii Zeynep Hanım, ne isterseniz.
Bak şimdi canım, şu parayı alıyorsun. 10 kişilik kebap siparişi veriyorsun, tamam mı? Böyle paket yap diyorsun ama içinde içeceği, yeşilliği, her şey olacak, tamam mı? Üstünde kalan parayla da böyle temizlik malzemesi falan al. Çöp kutusu, işte ne bileyim silecek, bez, cam sil falan. Her şeyi alabilirsin. Kafana göre takıl.
Zeynep Hanım yalnız karışmak gibi olmasın ama Aysel abla duyarsa çok üzülür çünkü sabahtan beri bir sürü yemek yapıyor kadıncağız.
Ha yok, burası için değil. Ben sana bir konum atacağım, oraya götüreceksin.
Bir de bana konsepti anlatabilirseniz hani bilmem açısından.
Mahir var ya, tanıyorsun.
Evet.
O şimdi böyle sokak çocuklar için bir yurt, ev gibi bir yer açıyor da tadilatı var. Çocuklar falan da çalışıyor, onlara işte.
Tamam, ben hemen hallediyorum.
Arda.
Buyurun.
2 porsiyon da bana söylesene. Hüseyin de çok sever şimdi, gizli gizli odada yeriz ama kimseye çaktırma getirirken.
Ha yalnız Hüseyin abi çıktı. Amcam şeye götürdü onu. Hastaneye. Melek Hanım'ı ziyarete.
Öyle mi? Boş ver o zaman.
Tamam.
Sıkkım yesin.